Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani Tarikatuna Sahbu vel Hayr fil Cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve me yuqa nefsih. Allah sadakallahu azim. Kim Allah Azze ve Celle nefsinin hasisliğinden kurtulan adam o kurtulmuş, hayra nail olmuş diyor. Felaha gelmiş. O her şeyde nefis insanı yanıltır, iyiliğini istemez. Halbuki kendisi de kendisine de iyi olur ama nefis dünyanın işlerine alakadar olur. Ahiret işlerine o kadar umuru olmaz. Çünkü nefiste küfür var, iman yok. Onu nefsini imana davet edeceksin. Nefis iman olunca o da rahat eder, sen de rahat eder ama gene de ne kadar imanda olsa gene insanı fırsatını bulursa hemen ters çevirir. Onun için nefsini istemediği şeyleri yapacaksın. Nefis pintili, cimriliği sever. Nefsi o cimrilikten kurtulan insan Allah'ın sevdiği kullar arasına girer. Çünkü cimrilik Allah'ın sevmediği bir sıfattır. Cömertlik Allah'ın sevdiği sıfattır. Bütün e, en güzel sıfatlar Allah Azze ve Celle'nindir. Arasında işte cömert olan Allah Azze ve Celle, peygamberler, bütün peygamberler dünyaya bak, malına hiç bakmaz. Kimseden de bir şey istemezdi. Kimsenin vereceği şeye ihtiyacı yok. Allah Azze ve Celle'den doğrudan isterdi. Ondan isteyen kimseye minnet, minneti olmaz. Kimseden beklentisi olmaz. Allah Azze ve Celle rızası için yapılır.
O yapılan işler hayırdır. Ve dünya menfaati için, dünya için yapılan faydasız, lüzumsuz işler. Onun için e, nefsinin pintiliğini, cimriliğini e, sevme. Onun sevilecek bir tarafı yok. Cömertlik e, o güzel sıfattır. Allah Azze ve Celle'nin sıfatı, Peygamber Efendimiz'in sıfatları. O sıfatlara e, bürünün. Bazı sıfatlar var. Allah Azze ve Celle herkes için vermiş, onu yapsın diye. Bazı sıfatları var. Kendine mahsus olan sıfatlar var. E, herkese verilecek olan sıfatlar da var. Gani olan Allah, cömert olan Allah, o sıfatlar makbuldur. Kibirli, mütekebbir de Allah'a mahsustur. O, o sana mahsus değil. Ee, mütekebbir, kibirli olan ancak Allah Azze ve Celle olur. En e, büyük Allah Azze ve Celle'dir. O sıfatlar, dediğimiz gibi bazı sıfatlar onlara onlara benzemek bizim için iyidir, güzeldir. Bazı sıfatlar da yasaktır. O yasak olanlardan değil de güzel sıfatlardan, Allah'ın sıfatından müsaade ettiği sıfatlara e, bürünmek, ona benzemek senin dereceni yükseltir, faziletini yükseltir. Allah o sıfatlarından da bize giydirsin inşallah. Güzel sıfatlarından. Ve minallah tevfik. El Fatiha.